Merhaba, ben İlker Yazıcı. Ben Ankara, bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Ankara'da doğdum. İlk orta ve lise öğretimimi T E D Ankara Koleji'nde tamamladıktan sonra bin dokuz yüz doksan iki yılında Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne başladım. doksan sekiz yılında Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi'ni bitirdikten sonra yine Gazi Üniversitesi Plastik, Rekonstrüktif ve Estetik Anabilim Dalı'nda ihtisasıma başladım. iki bin dört yılında e, ihtisasımı bitirdikten sonra hocalarımın da açmış olduğu bir e, imkanla, yolla iki bin dört iki bin beş e, yılı ortalarına kadar, bir buçuk yıl kadar Cleveland Clinic bünyesinde yüz nakli üzerine çalışan bir laboratuvarda mikrocerrahi üzerine çalıştım. Eğitim verdim ve eğitim aldım. iki bin beş yılından sonra Kırıkkale Üniversitesi Plastik Cerrahi Anabilim Dalı'nda yardımcı doçent olarak görevime başladım. Bir sene İstanbul Gata Haydarpaşa Yanık Merkezi'nde askeri görevimi, hizmetimi tamamladım. iki bin on iki yılında doçentlik ünvanını aldım. iki bin on iki yılından sonra iki bin on üç yılında İstanbul Bilim Üniversitesi'nde çalışmak üzere İstanbul'a geldim. Ee, yaklaşık üç yıl orada çalıştıktan sonra beş yıl kadar da Medipol e, Üniversitesi Mega Hastanesi'nde çalıştım. Profesör kadromu iki bin on sekiz yılında aldım. iki bin yirmi iki yılından itibaren de Lotus Nişantaşı'nda bulunan kliniğimde hizmet vermekteyim. Kliniğimde yaptığım işlemler botoks, dolgu gibi medikal uygulamalar, medikal kozmetik uygulamalar içermekte. Bunun dışında da cerrahi için burun, estetik rinoplasti, estetik meme cerrahisi ve vücut estetiği ile ilgilenmekteyim. Ayrıca da rekonstrüktif cerrahi dediğimiz yeniden onarım tekniklerini, özellikle meme kanseri sonrası yeniden meme yapma tekniklerini uygulamaktayım. Sizler de bu konularda bilgi almak isterseniz Nişantaşı'ndaki kliniğimde beklerim.